Şimdi grafikleri biraz düşürmek lazım. Bence böyle kasmadan oynatır. Şimdi geçen sezon arkadaşlar Challenger 63 damgaya geldim. İnanmayanlar için de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da geçmiş sezonun. Hani biz de oyuncuyuz arkadaşlar yani. Bu sezon Urgot'ta arkadaşlar top 2 oldum. Top 1'de oldum. Şu an güncel olarak Urgot'ta arkadaşlar top 2'deyim gördüğünüz gibi. Benim build'imi gördüğünüz gibi top 2 sıralamasından alabilirsiniz. Ben size build'imi göstereyim arkadaşlar. Urgot şu an fena bir build'de değil. Önerilenler kısmında var zaten. Zaten list Urgot aldığınızda top 2'de beni göreceksiniz. Şimdi bir aram patlatalım. Güzel bir aram patlar. Al hocam hepsini. Bunlar ne ya? Hepsini al bakayım bir. Bu sezon arkadaşlar biraz zor geçiyor. Yani win rate'im falan da aslında biraz düştü. KDA falan da düştü. Baktığınızda benim bu KDA arkadaşlar 6 filandı. 5.5'a düştü. Win rate'im biraz düştü. Maç geçmişim de böyle. Yani şu 4 lose falan çok tilt olduğum için. Önceki maçları kazandım ama yani solo queue artık eskisi gibi arkadaşlar kolay değil. Her maç artık Urgot almıyorum çünkü Urgot biraz nerf yedi geçen sezon. Bu sezon biraz bufflandı Urgot. Bir önceki maçta efsanevi dereceli girdim. Takımımızda top 50 Shyvana vardı. Yok ettik. Mid lane'imiz Teemo'ya karşı lane'den 0'a 5 falan gitti. Çok kötüydü. Ama kazandık. Efsanevi dereceliğinin de avantajı şu arkadaşlar. Mesela ben Urgot'ta sıralama kasıyorum ya. Ben efsanevi dereceliğe girdim. O maçı kazandım. Mesela ben şu an bir 400 puan daha ilave aldım. Sıralamada çok önem taşıyor bu Urgot'ta. Mesela şuradan bakıyorduk. Bakın şu limit olduğunda zaten yani ben birinci olabilirim. Büyük ihtimal birinci efsanevi falan kasıyor. Çünkü aynı ligdeyiz onunla, değil mi? Kaç o? Master kaç damga o? Master 21 damga. 21 olduğu için ha, Master şey olduğu için biraz daha fazla puan alıyor. Şimdi arama oynayacağız. Hem de uzun bir zaman oldu. Videolar gelir mi? Vallahi yakın zamanda mobil videoları gelebilir ama internetime bağlı. Aha Urgot. Baba Urgot geldi. Arkadaşlar şimdi Urgot'la baba bir şovunu yapsın. Hani güzel açılış videosu. Tüm kostümlerimiz var. O zaman size bir şöyle bir havamı dağıtayım arkadaşlar. SieLLes'ı görüyorsunuz. Bir Urgot yapalım. Hemen bakayım zar atalım arkadaşlara.
Kırık.
Ben bir Urgot'umu aldım. Savaş makinesi alayım buraya.
Tanıyamazsın.
Bakacağız. Şimdi Urgot'la aramda bakalım neler yapıyoruz. Urgot'a Ghost alıyorum. Neden Ghost alıyorsun diyenler için de şöyle arkadaşlar. Urgot biraz hammal bir karakter. Hammal olduğu için de yani şunu yapmanız gerekiyor. Çizmeden filan hız alabilirsiniz aslında ama Ghost çok mantıklı. 1 vs 1'lerde çok mantıklı. Karşı jungle gank geliyor. Ghost basıyorsunuz, kaçabiliyorsunuz E atıp. Çok avantajı var. 1'e 1'de çok iyi. Bence en mantıklısı Ghost almak. TP de alabilirsiniz ama ışınlan yani. Ama ışınlanı önermiyorum. En mantıklısı Ghost. Yani bir Urgot ustası olarak Ghost almanızı öneriyorum. Şimdi karşıya baktığımızda Miss Fortune, Brand, Vayne, Malphite, Ambessa. Şimdi buraya standart karşıya baktığımızda AD de var, AP de var ama yoğunluk olarak AD gibi.
Wild Rift'e hoş geldin.
O yüzden çizmemizi şunu alacağız. İlerleyelim. Şimdi.
Minyonlar harekete geçti.
Urgot baba. Hocam şu Vayne'i ben onu bir... Gel bakayım gel. Şimdi. Arkadaşlar bilgisayardan LoL oynamıyorum. Dediğim gibi ama Wild Rift oynuyorum. Laptop aldım. Laptopu sattım ama ileri zamanlarda laptop almayı düşünüyorum. Ama laptop fiyatları çok pahalı. Masaüstü benlik değil artık. Laptopu her yerde kullanabiliyorsun. Onun avantajı çok büyük. Bir de bilgisayar çok tozlanıyor. Biraz ben üşengeç olduğum için. Neyse biraz oyunumuza odaklanalım. Abi şimdi bunları bir... Şimdi karşı takım korkuyor. Biz hemen şuradan bir ustalık simgemizi gösterelim. Ustalık artık bir şey değil de bir challenger olmamız lazım. Bu sezonda Challenger'a kasacağım ama zor. Geçen sezon bu kadar zorlanmamıştım. Buraya kara balta çıkacağız. Bunu da çıkabilirsiniz. Öğretici Urgot videosu gelecek. Yani şu an çok detaylı anlatmayacağım Urgot'u. Karşınıza ne alırsınız? Urgot'un counter'ları ne? Hangi maça çıkar Urgot? Şimdi
Git ve görevini yerine getir.
bir ses açalım. Hocam şunu şöyle yapalım be. Tamam. Şimdi. Çok güzel. Ah o E tutsa. Onu ben alırım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çok iyi. E'yi çok kötü attım. Anam. Anam anam. Sıkıntı. Sıkıntı büyük.
Takımından biri katledildi.
E'yi çok kötü attım orada. O E'yi tutsaydı hiç fena değildi.
Tamam tamam tamam. O E'yi gerçekten çok kötü attım. Leş attım o E'yi. Ultiyi tutturduk ama. Şimdi oradan çıkman lazım. Ambessa vurur. İtem almamız lazım. Karabalta almamız gerekiyor şu an. Çünkü aram biliyorsunuz kısa sürüyor. Yani şu itemi alamam Çelik Yüreğe. İsmini de unuttum. Çelik Yürek late'de çok işe yarıyor. Şimdi farmlayalım. Canımız çok az dediğim gibi. Yani benim ultim geliyor. Şu Brand'i falan tutturursak, şu Brand'i falan bir fokus yaparlarsa ultiyle çekeceğim. Şimdi Brand. Baba ona bir vurun ya. Manamız da yok, canımız da yok. Base atmamız gerekiyor. Kimse de ölmemiş. Şimdi ona ben bir şu an ulti atamam. Şöyle bir ulti. Vur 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 vur. Çok iyi. Gel lan buraya eşek. Urgot X Smurf diyeceksin oğlum, babanım ben.
Son nefesini verdi.
Güzel bir anda.
2'de 2.
Güzel. Hiç fena olmadı. Orada 2'de 2'miz. Ölün abi ölün. Şimdi Karabalta çıktık. Karşıya bakalım bir tekrardan. Baba burayı bir çivili akar. Hemen bir çivili akacağız. Ardından duruma göre Vayne var. Miss Randuin çıkabiliriz. 2 ADC var. Onları bir counterlayalım onları. Şimdi Karabaltamız var. Güzelce kalkanımızı aldık. Bu maç bize doğru gidiyor. Dereceli de atarım arkadaşlar. Şimdi ilk video biraz ısınalım. Uzun zamandır video gelmiyor YouTube'a. Gel bakayım sen de. Bir çivili şart şu an. O Vayne öldü. Ultim yoktu. Aa, Ambessa tamam. Çok kötü değil. Miss Fortune'un ultisini aldık eşeğe. Onun ulti atabilir miyim? Biraz geride. Atamam. Ya bir fight dönecek burada. Bas dayı bas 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 bas. Ya aram eğlencesine giriyorum. Aram böyle arada girilir böyle. Çıtırlık arkadaşlar aram. Çıtırlık. Şimdi şu bana öyle girdi. Ben de şöyle bir şey yaptım ama hiçbir şey olmaz onda. Fena ulti değil Aurelion Sol ama yani fena değil. Bizde kill kalmadı ama en azından oy çok iyi. Ben onu alayım bir. Çok iyi be. Kuleye vurmaları çok iyi şu an. Kuleye vursunlar. Bu bitti. Şimdi arkadaşlar Miss Fortune vuruyor. O yüzden biz bence önden ama şu an çivili bitiyor ya. Çiviliyi bence bitirelim. Direkt donmuş yürek. Randuin'e çekebiliriz ama ya donmuş yürekte de Randuin'de de aynı. Ya bu da saldırı hızını yavaşlatıyor. Bir de biraz bu slow veriyor. Randuin de mantıklı ama. Bunu önden almamız gerekiyor. Şimdi güzel. Öndeyiz abi.
Hocam şöyle bir soru işareti. Şöyle bir.
Takımından biri katledildi.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Şimdi. Ambessa girecek belli. Ne yapıyorum bak? Kendi mi gelecek yani? Ghost'u bastım. Ay tamam, sıkıntı yok. Gel buraya eşek. Oğlum o niye demeç yemedi lan o kadar?
Katledildi.
Oyun biraz takıldı.
Bir rakibi katlettin.
Baba oradan kill çalar. Ya video çektiğim için arkadaşlar biraz FPS drop mu yiyorum anlayamadım. Biraz bir tık. Cihaz iPhone 13. Yani Wild Rift oynatıyor da artık eskisi kadar güçlü değil tabii ki de iPhone 13'ün. Ama yine bunun bir 2-3 senesi var. Çok güzel bir Shen'le.
Takımından biri katledildi.
Biraz ping var gibi oyunda. Baba artık geri gidelim bence, can alalım. Oradan çıkman lazım kanka. Oradan çık, ben bir can alayım. Onu kestiniz.
Rakip katledildi.
Güzel. Bunu aldım. Ultim var. Oynar mıyız? Bunlar oynayacak gibi. Fight dönecek gibi. Şuna bir 4 saniye var. Gelin şuraya. Canlarınız full zaten.
Takımından biri
Abi. Şunu gel bakayım. Urgotik Smurf saniye geldi. Gel bakayım eşek tren. Al ağzını onu. Al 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 al.
katledildi. 2'de 2.
Gel bakayım. Gel bakayım Malphite.
Vermiyorsun. 2'de 2.
Ekmeğine yağ sürerim böyle.
Rakip katledildi.
Ekmeğine tereyağı bal sürerim. Devam oğlum, devam oğlum. Yar oğlum. Yar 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 yar. Tereyağı. Ekmeğine kadayıf tereyağı sürdüm. Onu da şöyle bir E attım. Şöyle bir etrafında döndüm.
Seriye bağladı.
Şimdi o beyni de bir keselim. Ultime 10 saniye. Hem de test ediyorum arkadaşlar. Hani telefonda video çeksem acaba nasıl şey olur diye. Ultiyi attım oraya. Vur abi. Kim geliyor? Shen mi? Shen geldi. Şöyle bir şey yaptım. Hani ora biraz...
Katledildi.
Oğlum adam bana bilenmiş lan. <laughs> Geri zeka.
Takımından biri
Bunu aldık. Biraz daha tank olmamız lazım. Şunu alalım. Bu item çok OP bence. Bunu direkt 3. item alın abi. Bakın zırhınızı %30 arttırıyor. Büyü direncinizi %30 arttırıyor. Sıvışma veriyor. Yani inanılmaz tank itemi. Yani bu item mükemmel. Tanklar için inanılmaz güçlü. Shyvana ne yapıyorsun oğlum sen?
durdurulamıyor.
Kes oğlum onu. Kes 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 kes. Şu an zaten bence ne olarak gücümüz var abi.
2'de 2.
Saldır.
Ezip geçiyor.
Fena değiliz ya. Zırhımız 334'müş. 3K canımız var. Hiç fena değil. Bu itemi alınca daha da artacaktır zaten. Abi aramda da Urgot'un denk gelmesi komedi oldu ya. Valla. Şunu da alalım. O beyni ben bir içinden geçeceğim. Sıçra E atabilirim şu anda.
Şu Brent bir yatsın aşağı.
Rakip katletti. Rakip katledildi.
Şu Vayne vuruyor. Ona tilt oldum biraz. Takım biraz yardım etse keşke bana da. Onlar kimi kesti ya? Bu ne yapıyor?
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. 2'de 2.
Malphite bir tık sıkıntı. Bir tık problem.
Rakip ikiledi.
Ama halledeceğiz gibi.
Biri katledildi.
Vayne biraz kasmış.
Rakip katledildi. Son nefesini verdi. Takımından biri katliam.
Hocam yoksa kaybedecek miyiz ya bu maçı? NT ya, NT, NT, NT. Şu itemin bitmesi lazım. Bu itemi beklesek mi ya? Bunu alırız.
Yıkıldı.
Kuleyi verdik mi? Kuleyi verdik büyük ihtimal. Şu itemi alacağız. Ardından bilmiyorum ne alsak.
Yıkıldı.
Sterak mı alsak ya? Sterak alabiliriz. Şunu bir alayım abi direkt. İtemi aldık. Büyük ihtimal Sterak alacağım. Ya da koruyucu melek de olabilir.
Katledildi.
Şimdi abi vur şuna. İşte takımın bir vurması lazım ya. Şuna bir vurun abi. Allah'ım ya. Kimse vurmuyor. Ne kadar mal bir takım amına koyayım. Oğlum vurun lan amına koyayım. Vur lan şöyle vur.
Katledildi.
Eşeğe vur. Takımda bir korku var. Ben anlamadım. Bir göt korkusu var takımda. Garip bir şekilde. Ya önden tanklıyorum ama abi takımda biraz vurun ya. Biraz ping girdi. Hadi amına koyayım ya. Sokacağım. Ping niye giriyor dayı? Neredeyim ben amına koyayım? Geldik.
Takımından biri katledildi.
Al şunu ağzına. Gel bey.
Rakibi katletti.
Neredesin? Al ağzına bunu bey. Gel. Gel buraya Malphite.
İkiledi.
Babaya gel oğlum. 3 3 biter.
Katletti.
Urgotik Smurf diyorum sana lan. Urgotik Smurf. Baba geri döndü amına koyayım.
Katledildi.
Baba diyeceksiniz lan bundan sonra. Tabii ki Urgot'uz oğlum. Boru değil yani amına koyayım. Elinize veririz. Hocam. Böyle bir şey. Peki. Şunu alsak mı ya? Ölürüm ben orada büyük ihtimal. Hocam. Ama sen mükemmelsin be şen.
Rakip katledildi.
Yat aşağı. Hocanın elini alalım abi. Ultime 20 saniye. Bu maç birazdan bitecek. Koruyucu melek almış. Malphite biraz sıkıntı. Toplu durmamamız gerekiyor. Ben son itemini alacağım, kararsızım ya. O ne lan? Arion ulti atacağım mı kanka? Bir ulti patlat ya.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Ulti atsana sen bir ya.
Bunu ben bir... Gel bakayım eşek. Öyle bir şey yaptım. Şey güzel. Tamam, onu ben bir keseyim. Şöyle bir Q. Yat aşağı. Abi yardım. Çok iyi. Çok güzel.
Rakip katledildi. 2'de 2.
Ananı sikeyim.
Katledildi.
Çok iyi be.
Takımından biri katledildi.
Ölmedim. Ölmedim merkez.
Rakip katledildi.
Baba ölmedi.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Yalnız senin de kalkanı kanka. Hocam hadi bitir artık o maçı ya. Hocam Ghost'u bastım tarıyor. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu maç buraya kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yorum atmayı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.